Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Haftanın son iş gününde piyasalardaki son durumu Habertürk Ekonomi Müdürü Selim Karahan ile konuşacağız. Hoş geldin Selim.
Hoş bulduk Elin.
Ee, aslında hareketli bir hafta oldu.
Hı hı.
Özellikle piyasalar Fed'i bekliyordu ve beklenen karar açıklandı.
Evet. Hı hı.
E, faizleri sabit, sabit bıraktı.
Hı hı.
Bir de güvercin açıklama da geldi. Bu da bekleniyordu, bir süredir konuşuyorduk seninle birlikte.
Evet. Evet.
E, tam olarak ne ifade ediyor o güvercin açıklama, ne kadar güvercin diye sorayım.
Yani yılın son toplantısına dair beklentiler büyüktü dediğin gibi. E, Bütün dünya ilgiyle bekledi. Ee, Burada faiz sabit bırakıldı. Bu zaten bekleniyordu. Ee, Daha önemlisi iki- aslında şöyle iki tane önemli şey var. Bir no- Fed bir noktasal grafik yayınlıyor. Bu noktasal grafikte Fed yetkililerinin geleceğe dair tahminleri yer alıyor politika faizine ilişkin. Bu burada şunu gördük. iki bin yirmi dörtte e, net bir şekilde toplamda yetmiş beş baz puanlık bir faiz indirimi bekliyorlar. Bu da yirmi beş yirmi beş üç faiz indirimi anlamına geliyor. E, bunu yani eskiye göre çok daha güvercin bir duruş bu. E, çünkü bugüne kadar Hı.
Bu kadar net bir mesaj beklenmiyor muydu? Hani en azından işte hani yetmiş beş baz puan diye böyle bir hani rakam direkt veriyor diyor olması mı daha güvercin bulundu?
Bekle hı hı. Şöyle, bugüne kadar hep aşırı tedbirliydi Fed yetkilileri. Ee, tamam düşüyor, enflasyonda gerileme var ama henüz çok başındayız. İşte bir önceki toplantıda birazdan Pa- e, Fed Başkanı'nın açıklamalarından da bahsedeceğiz. Çok net şunu söylüyordu Powell, hani herkeste bir rahatlama var ama durun daha çok yolumuz var.
Gerekirse arttırırız yine.
Aynen. Ee, şimdi yine aslında öyle bir laf etti ama şunu da söyledi. Yani çok düşük ihtimal bundan sonra arttırmamız. Ee, Fed Başkanı'nın açıklamalarında şu bir de dikkat çek. Şunu öncelikle bir söyleyeyim. Hani beş senedir Powell'ı takip ediyoruz göreve geldiğinden beri. İlk defa kendisini bu kadar rahat gördüm. Ee, çünkü işte pandemiydi, pandemi sonrası enflasyondu. Sıkıntılı dönemlerde e, gördük kendisini hep. Bu seferki basın toplantısında biraz bir rahatlık vardı. Oh, görevimi yaptım.
Zorlukların üstesinden geldik, görevimiz tamam hisset, hissettirdi.
Ee, yani vücut dili bana mı öyle geldi dedim. Biraz Amerika Amerikan basınını da e, şöyle bir göz gezdirdim.
Aha.
Orada da benzer yorumlar var. Kendisi çünkü ilk defa şöyle bir cümle kurdu. Memnuniyet verici bir düşüş var dedi. Düşüş bir süredir vardı ama ilk defa bu kadar memnuniyet duyduğunu gördük. Bunu Hı.
Yani faiz politikasının meyvelerinin alındığını düşünüyor şu anda.
Evet, evet. Ee, net bir şekilde düşünüyor. Toplantıda ne konuşulduğuna dair sorular geldi.
Ve şunu da söyledi, toplantı indirimin zamanını konuşmuşlar. Ee, oradaki tabii meslektaşlarımız bastırdı. Yani ne zaman düşünüyorsunuz indirmeyi diye. Çünkü piyasaların en merak ettiği konu bu. O konuda bir ipucu vermedi. Yani konuştuk, bütün dünyada bunu merak ediyor deyip geçiştirdi. Tarih vermekten kaçındı. Piyasalar peki etkilendi?
Nasıl etkilendi?
Piyasalar öncelikle ne bekliyor? Yani piyasalarda aslında mesela yetmiş beş baz puan indirim dedik Fed'in noktasal grafiğinde. As- ama piyasalar şu an e, yüz baz puanı fiyatlamaya başladı son açıklamalar ışığında. Çünkü biraz Fed her zaman tedbirlidir nasıl mantığıyla. dört faiz indirim bekleniyor şu anda.
Hı hı.
Bunun da etkisi dünyada dolar zayıfladı. Dolar endeksinde anlamlı bir düşüş oldu. Altının ons fiyatında bir bin dokuz yüz seksen dolarlardaydı. kırk elli dolarlık bir yükseliş yaşandı. Yurt içine gelecek olursak dolar o Fed açıklamasının olduğu akşam bir altı kuruş filan geriledi ama şimdi aynı yere geri geldi. yirmi dokuz sıfır beşti yine dolar T L. Ee, gelişmeler bu yönde ama tabii yani Powell yine şunu söyledi.
Hı hı.
Hani belli de olmaz.
Hı hı.
Yani henüz zafer ilan etmiyorum dedi.
Tedbirli. Yine de tedbirli.
Ee, hangi noktada tamam zafer ilan ediyorum diyecek, ondan da emin değiliz tabii.
Hı hı.
Ha, bir diğer önemli nokta da Fed, e, şeyi çok düşük bir ihtimal olarak görüyor. Ekonomik durgunluğu, yani resesyonu çok düşük bir ihtimal olarak görüyor şu anda.
Hı hı.
Bu da önemli bir detay çünkü
Asıl başarı o herhalde olacak, değil mi?
evet, çünkü enflasyonu indirirken bir yandan büyüme, e, büyümeden kısıyorsun.
Faiz arttı.
E, istihdam kaybı bekleniyor. Yani geleneksel olarak böyledir. Büyüme düşer, işsizlik artar. E, bunlar mesela resesyona girildiği zaman, yani ekonomik büyüme durduğu zaman ve işsizlik de çok arttığı zaman buna sert iniş deniyor. Tartışma bu yöndeydi. Sert iniş mi olacak, yumuşak iniş mi? Şu an yumuşak iniş öne çıkmış durumda ve bu da piyasada fiyatlanmaları etki-, fiyatlamaları etkiliyor. Bunun da en önemli etkisini borsalarda gördük dünyada. Dün mesela bizim borsada yüzde üç civarı yükseldi. Amerikan borsalarında rekorlar görüldü. Yani bir bayram havası esti yıl sonuna yaklaşırken.
iki bin yirmi üç iyi kapanıyor diyebiliriz ekonomi cephesinde özellikle.
Hatta şunu da tabii altını belirtmişken bu kripto paralara da şu ana kadar olumlu yansıdı.
Tabii.
Onu da unutmayalım. Orada da bir Bitcoin'de yüzde iki üç arası bir yükseliş yaşandı Fed açıklamasının ardından.
Hı hı.
Şimdilik bir sonraki toplantıya kadar
O da iki bin yirmi dört. Bakalım iki bin yirmi dörtte neler olacak?
iki bin yirmi dörtte e, bakalım ne zaman, ne zaman indirim başlayacak. En önemli tartışma konusu bu olacak.
En önemli sorumuz da bu olacak şimdi. iki bin yirmi dörtte faiz indirimi Fed'de ne zaman başlayacak diye konuşacağız.
Şu an için ufak ufak Mart'ta olur fiyatlanmaya başladı. Ama bunun çok erken olduğunu da söyleyenler var. Biraz da imalı bir şekilde basın toplantısında Powell'a şey, şu soruldu.
Şimdi seneye Amerika'da seçimler var.
Hı hı.
Biraz önden yüklemeli indirim yapıp ekonomiyi rahatlatacak mısınız seçime kadar gibi bir soru soruldu. Bu, bunu sert bir dille eleştirerek cevapladı. Yani bizim siyasetle hiçbir alakamız yok. Seçim olmuş olmamış. Biz tamamen veri odaklı çalışan bir kurumuz dedi.
Hı hı. Hükümet de istedi, beni ilgilendirmiyor dedi yani.
Yani seçim benim konum değil dedi.
Değil.
Ee, orada da sıkış-, o, o yönden sıkıştırmaya da bir çalıştılar ama yani zaten ezelden beri bizim siyasetle alakamız yok der Fed.
Hı hı.
Ama bu sefer de çok net bir şekilde söyledi.
Net bir şekilde ifade etmiş oldu.
Yani seçimle bizim yapacağımız hiçbir şeyin alakası yok, alacağımız hiçbir kararın alakası yok diye net bir şekilde söyledi.
Önemli mesajlar bunların hepsi.
Hı hı.
Ne, yansımalarını iki bin yirmi dört boyunca takip edeceğiz zaten.
Hı hı.
Ee, şimdi biraz da bize bakalım istiyorum. Merkez Bankası beklenti anketini her ay yayınlıyordu.
Evet. Hı hı.
Yine yayınladı ve, e, hem kur beklentisinde hem de enflasyon beklentisinde değişiklikler var değil mi?
Evet, bu piyasa katılımcıları anketi yayınlandı. Ee, yine her sefer olduğu gibi hatırlatalım, bu Merkez Bankası'nın beklentisi değil, anket yaptığı kişilerin beklentisi.
Değil.
Dolar kuru otuz civarı bekleniyordu bir önceki anket döneminde sene sonu için. Bu yirmi dokuz altmış ikiye düştü. Ki bunu aslında, e, dün biz kendimiz de konuştuk. Sene sonuna kadar otuza çıkabilir mi?
otuzu on beş günde nasıl olacak diye.
on beş gün kaldı diye. E, yirmi dokuz altmış iki şu an için. Bunu da göreceğiz, oraya çıkacak mı? Şu an yirmi dokuz sıfır beş. Sene sonu enflasyon beklentisinde önemli bir değişim yok. yüzde altmış beşte kaldı. on iki ay sonrası için enflasyon beklentisi kırk dörtten kırk bire geriledi. Bu şu açıdan önemli bugün yayınlanması.
iki bin yirmi dört sonu için bunu yani söylüyoruz.
on iki, yani Kasım için, yani kırk, kırklara, bu bir sene sonrası için enflasyon beklentisi şu an için niye önemli?
Kasım, Aralık. Aha.
Pazar biliyorsun, asgari ücret pazarlıkları devam ediyor.
Ve bu sene bir kere belirlenecek ücret.
İşte onun pazarlığı yapılıyor şu anda ve bu rakamlar üstünden, bu eminim bunlar da konuşulacak.
Hı hı.
Ee, bir sene sonra yüzde kırk bekleniyor. Tek zam yeter mi, yetmez mi?
Yetmez mi?
Bu bir sene sonrası için beklenti önemli. İki sene sonrası için, yani yirmi dört ay sonrası için beklenti de yine yirmi beş civarı kaldı. Yani çok ufak bir düşüş var enflasyon beklentisine gerileme.
Hı hı.
Ufak kaldı. Dolayısıyla, e, ama asıl mesele bir sene sonrası için bir üç puanlık gerileme. Bu asgari ücret için de önemli. Merkez Bankası'nın, e, politikası için de önemli.
Önemli.
Çünkü geçtiğimiz günlerde Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan dedi ki politikamıza güven arttıkça bu işin maliyeti düşer dedi. Bu şu demek aslında. Beklentiler çıpalandıkça enflasyonla mücadele daha rahat oluyor. Eli rahatlıyor Merkez Bankası'nın. Ee, bu güveni vermek için Merkez Bankası zaman zaman sadece Türkiye'de değil dünyada da Beklentinin çok üstünde faiz arttırabiliyor. Bakın bu işi ciddiye alıyoruz demek için. Ama eğer beklentiler düşerse bunu yapmak zorunda kalmayabiliyor.
Arttırma ihtiyacı düşecek.
Bu da maliyetini düşürüyor enflasyonla mücadelenin. Bunu demek istiyordu. O yüzden bu beklentinin düşmesi önemli. Tabii bunu gelecek sene göreceğiz. Bunların gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini.
Ne kadar gerçekleşecek, ne kadar etkileyecek?
Şimdilik, e, şimdilik önemli, daha önemli olan kısmı çalışanların gelir kaybının olmaması. E, bunlar da gelecek hafta, yani bu sene sonuna kadar artık kaç görüşmede tamamlanır asgari ücret görüşmeleri göreceğiz.
Hı hı.
Ama bu beklentiler önemliydi o yüzden.
Hı hı, hı hı. Bakalım neler olacak. Peki son olarak da hafta nasıl kapanıyor piyasalar? Onu görelim isterim.
Borsaya şu, şöyle bakmak lazım. Dolar bazında bakılıyor her zaman tabii hisselere e, ve genel endekse.
Hı hı.
Orada belli bir seviyede kalındı ve oradan yükseliş de yok, düşüş de yok. Son dönemdeki durum bu. E, tabii şunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Faiz arttıkça dünyanın her yerinde böyle borsadan biraz para çekilir. Tahvil, yani sabit getirili ürünlere bir kayma olur.
Hı hı.
Şu anda biraz bizim borsadaki bir, bir dönem çok hızlı paralar kazanıldı.
Garantili geliri.
Bunun durmasında bu da etkili oldu.
Hı hı.
Bunun dışında altına talep artmakta. Bu da Fed'in daha güvercin politika benimseyeceği yöndeki beklentiyle bir süre devam edecek gibi duruyor. Dolarda ise tam tersi bir zayıflama var ama bunu biz yurt içinde tabii çok hissedemiyoruz.
Pek hissedemiyorum. Hı hı. Peki çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.